Evet arkadaşlar, size Opel Astra aracımın üzerinde bulunan Necvox marka multimedya sisteminde ufak bir özellik göstermek istiyorum. Ana menü ekranına geldiğimizde burada araç işareti var. Bu ünlem işareti olan değil, yandakine bastığımız zaman burada bize toplam kilometremizi gösteriyor. Ondan sonra araç hareketi halindeyse anlık hızımızı gösteriyor. Anlık yakıt tüketimimizi gösteriyor. Burada akü voltajını gösteriyor. Ondan sonra frene bastığımızda yüzde kaç ağırlık uyguladığımızı göstermektedir arkadaşlar. Bakın şu an araç hareket etmiyor ama ben kontak açık şekilde frene basıyorum ve benim yüzde kaç oranla güç uyguladığımı gösteriyor. Yanındaki de devir saatidir arkadaşlar. Araç hareket halinde ise devrini gösteriyor. Burada lastik basıncını gösteriyor. Lastiklerimizin hava durumunu gösteriyor. Bu özellik bu kadar.